Arifan dergisinin akıbeti. Merak ediyor musunuz? He? Ben size çıktığımdan beri Arifan dergisini ilan ettim mi? He? Etmedim. Dikkat ettiniz mi niye etmedim? Ne olduğunu anlamadım ki. İçeriden beri ortalık karıştı. Ben üçüncü, dördüncü ihtilal geçiriyorum. Biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat'tan beri benim üç dört kere batırıldım. Külliyeme el konması, vakfımızın kapatılması, ondan sonra Beyan dergisi, ondan sonra o hapse girmem, iki bin ikide hapse girdikten sonra o beyanın başıma gelen getirdikleri, Beyan radyosu kurulması, benim adıma paralar toplanması, ondan sonra o Beyan radyosunun kapatılması, benim başıma gelmeyen kalmadı ki ne. Ondan sonra bir yayın eviyle anlaştık, kitaplar, kitap, biraz düzene gireceğiz, bir jet ski işi patlattılar. O, o yayın evi bilmem ne dedi ki ben ödeyemem, teliflerimizi ödeyemedi bilmem ne, onun da adını vermeyeyim. Allah selamet versin, herkes de hakkım var, alacağım çok ahirette. O da öyle, kitap satılmıyor, kitap satılmıyor, yalanlar etti, bilmem ne etti. Bizim bile telifimizi vermedi. Böyle kaçıncı perişan. Şimdi yine hapse girdik. Biz hapse girince işleri bozuldu. Arkadaşlar bu işi yürütemediler, yönetemediler, ben bilmiyorum. Ben on bir on iki aydır, Allah peygamber şahit, bu kadar kitabımdan bir kuruş ücretimi alamadım. Hem hapisteyim, artı bu kadar avukat masrafım var. Bir kuruş maaş alamadım, vermiyorlar. Diyorlar ki işler bozuk. Ne diyeyim? Ben yine hizmet durmasın diye size mektupları da bütün Arifan yayınları destekleyin dedim mi? Dedim. E demedin diyorlar. Siz söyleyin, yazdım mı yazmadım mı? E Allah razı olsun ya, yalana lüzum yok kardeşim. Yazdım ya. Ama ben bir kuruş maaş alamadım. Dedim ki ümmet meselesidir, devam edelim. Yazıları verdik mi? Dergiye yazıları gönderdik, mektupları gönderdik, duaları, zikirleri devam ettirdik. O kadar sıkıntılar içinde canım çıktı oralarda ya. Ben ne yapayım bu ümmet için daha ya? Ben ne yapayım? Adam maaşımızı vermediler. Bu sefer, şimdi bu ay Şubat ayında yine ben yazımı gönderdim. Fakat dergiyi basamadılar. İşte durumumuz bozuk, dergi basılmadı. Şimdi benim uğradığım zulümleri maddi manevi dağlar dayanmaz kardeşim. Ben sabırlı adamım. Ama ve lakin bu dergi ehli sünnetin sesiydi. Bu kadar reddiyeleri bunda yaptık. Bu kadar hizmetleri yaptık. Dualar, zikirleri bunda yazıyoruz. E, bu şimdi ama ve lakin e, basamıyoruz, edemiyoruz, şudur budur. Ben ne yapayım? Ben şimdi zaten kendim maaş alamıyorum. Bir dergiden para istemedik zaten. Yazılarımızı hep gönderdik. Şubat'ı da gönderdim. Ha, şahit, yazılar hazır. Mustafa Özşimşek Hoca bunun editörü, o şahit. Ve lakin durum bu. Ben ne yapayım kardeşim? E ben e, çıkmışım hapisten. Size geçen sohbette ne dedim? Bir inceleyeyim edeyim, şu işleri bir kontrol alacağım dedim yani. Bak radyoya söyledim. Onlar laf dinledi. İşte o işi bir düzene soktuk. Burası düzene girmiyor. Yani basamıyoruz diyor adam. Ben de onu zorlayamam ki. Onda durumumuz bozuk diyor. E tabii ki bir hainlik yok ama bir yönetim bozukluğu veya işlerin kesatı neyse.
Yani Allah görüyor. Ne dedik? Allah iyi niyetliyle kötü niyetliyi birbirinden ayırır. Ben Allah'a havale ederim. Ben kimse için kötü niyetli demem. İftira da etmeme gerek yok. Ama durum bu ki dergi basılmadı. Ya bu kadar abone alınmış. Bazısı iki senelik abone yapılmış hocaya yardım diye. Herkese telefon edilmiş. Geçen cuma kaç kişi geldi bana? Sizin içinizde de dolu var. Hocaya yardım, hocaya yardım. Bana bundan bir yardım yok ki. Bir şey yok ki, ben on iki ayda kuruş almamışım. Yani kendi kitap telifimi, dergiyi demiyorum. Kendi kitabımın telifini alamamışım zaten. Bu ne yardımı bu? Bundan dolayıdır ki ben artık bu durumdan sonra hepinize duyuruyorum. E bazıları da hocaya hakkımızı helal etmiyoruz, mesajlar çekmiş. Kardeşim benim bunda bir şeyim yok. Ben bu işin yönetiminde değilim. Karını ben etmedim. Ben burada kar zarar ortağı değilim, bir şey değilim. Ben bir telif alıyordum, o da kitaplarımdan. Adam da bana kitapların telifini bir senedir zaten vermedi. Sizden beter mağdur kim? Mağdur bendim. Ben yazımı bedava veriyordum zaten. E bu durumda ben ne yapayım şimdi? E bu yazı, yazılarımızı, derginin yazıları ve hizmet, e, yine bu dualar, zikirler ve reddiyeler vesaire hoca efendilerin ilimleri, buna devam edelim mi, etmeyelim mi? Ha, ne diyorsanız öyle hareket edeceğiz. O zaman ne yapacağız? Burada atın biri yolda kaldıysa öbür ata binip devam edeceğiz. Önümüzdeki ay inşallah yeni bir hizmet ekibi arkadaşlar, Allah razı olsun, e, tabii ki bana da sevenler, bu cemaate acıyanlar var. Maddi menfaat beklentisi olmaksızın biz senin dediğin şekilde bir şey yaparız. Yalnız sen bize dualar, yazılarını ver. Verirsen bu hizmet yürür. Ben de dedim ben bir şey istemiyorum yani bu zikirler, dualar, bu yazılar devam etsin. Dergi olarak yani. Kitaplar ayrı bir mesele. Şu anda onu konuşmuyorum zaten. Dergi meselesini bu Şubat'ta bu çıkmadı, artık bu iş bitti. Bu isim adı altında bu işin yürümesi mümkün değil. Çünkü nereye ne borç var bunları ben bilemem. Bunu şimdi devam ettirmek demek dipsiz kuyu, ben bundan haberim yok. Ben yönetiminde değilim. Benim değil ki dergi. O halde e, yeni bir oluşumda biz yazılarımızı vererek inşallah Mart'ın başında size çok güzel ilimlerle, aynı ekiple, aynı hoca efendilerle devam edeceğiz inşallah. Siz de buna destek verecekseniz devam edelim. Ama yok efendim, ben zaten bu kadar demi... Kaç haftadır ne diyorum size, kaç haftadır? Enkaz, enkaz, enkaz. Maddi manevi enkaz altındayım. Bu vaziyette bile size hizmet etmek istiyorum. Ama büyük hastalıklar, maddi manevi sıkıntılarla, ama ölene kadar edeceğim inşallah. Allah bir felç vermesin, aklıma zeval vermesin, hafızam yerimde oldukça, dilim konuştukça, Allah yani sürünsem de gelirim, sohbetimi yaparım size ben. Yaptım zaten ben, zamanında da öyle. Hasta da olsam sedyeyle geldim yaptım. Ben size hadim olum, Allah beni size hizmetçi yapsın.
Ben sizi çok severim Allah için. Sohbete gelenleri herkesten çok severim. Benim derdim dindir. Benim soy, sop, nesep ondan öte gelir. Din, ehli sünnet, iman, itikat. Allah için gelin, ben Allah için varım. Siz de Allah için devam edeceğiz inşallah. Ama bu durumda herhalde at değiştirmek icap ediyor. Çünkü burası tekledi kaldı. Ben ne yapayım, ben bunun borcunu harcını nasıl üstleneyim? Benim değil ki bu. Ve karını ben etmedim ki zararını ben çekeyim. Ben, ben bunu nasıl yürüteyim? Yürütemeyiz. Ama Mart'ta size yeni bir yazı dizisiyle, dergiyle devam edeceğiz inşallah. Allah hepinizden razı olsun.